Hepinize selamlar. Yeni bir Rise Online videosundan merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Rise Online'a bir ara vermiştik. Optimizasyon ve ping sorunundan dolayı. Sorunlarımızı bir nebze de olsa çözdük ve kaldığımız yerden tam gaz sizlerle devam ediyoruz. Knight Online'daki çarımıza hiçbir şey olmadı. Knight Online'da da premiumumuz ve itemlerimiz hala duruyor ve devam etmekte. O konuda bir sıkıntınız olmasın. Ben zaten Rise Online yeni serverlarda oynayacaktım. Sadece bunların yayınını yapıp yapmamayı düşünüyordum. Yönetimle de konuştuk. The Godfather serisinde mükemmel bir söz var. O söze nazaran kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi ben Rise Online'ı iki sebepten ötürü ara vermiştim. Bir optimizasyon, öteki de ping sorunuydu. Optimizasyonda inanılmaz çalışmalar oldu ve ben şu an 50 FPS CZ Ball'da alabiliyorum. Bunun için gayet yeterli. Onun dışında da bilgisayarımın RAM'ini yükseltip termal macunumu yenileyeceğim ve bakacağım. Çok fazla zorluk çıkartırsa tabii ki oynayamayacağız arkadaşlar ama büyük oranda bir sıkıntı kalmadığı gibi gözüküyor. Ping sorununu da Knight Online sayesinde Rise Online'ın ping sorununu kökten çözebildik arkadaşlar. Ben Exit Lag denemiştim daha önce Rise Online'da. Bir etkisi olmamıştı. Ama Exit Lag'ı bir tık yanlış denemişim. İndiriyordum, oluyor zannediyordum. İndirdikten sonra oyuna girip ayrı ayarlarını yapmanız gerekiyor. Ve para vermeniz gerekiyordu. O şekilde 10 numara 5 yıldız inanılmaz fark ettirmiyor tabii ki. Pingim 90'da 60 civarlarına düştü. Bu da oynamak için gayet, yani tabii ki bir Türkiye'deki 1-2 ping değil ama oynamak için yeterli bir ping. Nasıl bunu Knight Online başardı? Biz bildiğiniz gibi Knight Online'a geçtiğimiz zaman geçtikten 2-3 gün sonra Knight Online'da bir yurt dışı ping problemi başladı. Ve oyun oynanmaz hale geldi. Hala oyun yurt dışından oynanmaz halde ve bir aydır, bir aydan daha fazla bir süredir yönetim bununla ilgili hiçbir açıklama yapmadı. Sadece Kinart bu pingi gidermek için Exit Lag, VPN ve benzeri uygulamaları kullanabilirsiniz dedi. Bu uygulamaları kullandığınız zaman ban yemezsiniz ama bu uygulamaları kullanırken bilgisayarınıza virüs bulaşırsa sorumlusu biz değiliz dediler. Güncellemede bu yurt dışı ping sorununa alakalı hiçbir şey söylemediler. Ben Exit Lag indirdim Knight Online'a. Evet, yurt ping sorununu bir şekilde çözdü. Ama ben Exit Lag varken oyunda JR'ye giremiyorum, BDV'ye giremiyorum, başka etkinliklere giremiyorum. Ve bizim kanal konseptimizin dışına çıkıyor bu olay. Çünkü biz ne yapıyorduk? Nasıl çar kastığımızı, attığımız farmları, girdiğimiz etkinlikleri gösteriyorduk. Ben JR'ye giremedikten sonra, BDV giremedikten sonra farm videosu atarım sadece, upgrade videosu atarım. Onu attığım zaman da çok böyle edepli küfürlü yorumlar atıyorsunuz. Yapabilecek bir şey yok. Aynı IP problemi hatası veriyor. Eminim yurt dışından oynayanlar da bu sorunu biliyorlardır.
Umarım bu sorunu çözerler. Knight Online videolarımızda etkinliklerimize yer veririz. Etkinliklerden kazandığımızda da premium verdiğimiz parayı kurtarırız diye düşünüyorum. İlerleyen süreçte bunu da göreceğiz bakalım. Ben Exit'la satın almışken, para vermişken Rise Online'da bir denemek istedim. Şu an gayet 10 numara 5 yıldız Rise Online'da oyunu oynayabiliyorum. Tabii ki RAM'leri yükselttikten sonra şu an 6 GB RAM var. 32 GB RAM olduktan sonra bilgisayar nasıl olacak, nasıl bir fark yaratacak bilmiyorum. Bilgisi olan varsa da yorum yazabilir. Benim bilgisayarımda 2 tane 8 GB'lık RAM var. 3200 MHz DDR4. Bunu 2 tane 16'lığa çıkartacağım. Oyunu çok etkilemez diyen arkadaşlar için bir tık oyundan çok OBS Studio ve yayın için bunu yapıyorum ki çünkü bu RAM'den de yiyor inanılmaz. Onu bir tık hafifletsin. Ve termal macunumu da 2,5 yıldır değiştirmemiştim. Onu da değiştirdikten sonra da ısınma sorunumuzu bir tık çözeceğiz inşallah. Ve gelen büyük güncellemeyle Rise Online'da optimizasyonda da güzel çalışmalar olduğu söyleniyor ki şu ana kadar yapılan optimizasyon çalışmaları bile bayağı başarılı. Ben çünkü 7-8 aydır PK atmıyordum. Geçtiğimiz günde yayında bir arkadaşımızın çarıyla güzel bir PK attık ve kaymak gibi oynadık oyunumuzu. Yayınlarda gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Açıklamalarımızı yaptık. Yorumlarda küfürlerimizi yedikten sonra Rise Online'da neler yapacağız bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Rise Online'da 26'sındayım. İki tane yeni server geliyor. Galia ve Mantis. Ben bu serverların birinde oynayacağım ama hangi serverda oynayacağıma daha karar vermedim. Büyük ihtimalle yeni server açılmadan 3 gün ya da 2 gün önce, belki bir gün önce kararımızı verip sizlerle paylaşırım. Ama ön kayıt süreci daha önce olursa daha önce karar verip kararımızı sizlere bildiririm. Rogue oynayacağım, Asas oynayacağım arkadaşlar. Tamamen PK odaklı olacak oyunum. Ama aynı zamanda bir de Rogue klan kuracağım. Okçu olacak klandaki arkadaşlar da. Klandaki arkadaşlarla ortak Rogue PK, Okçu PK ve farmlar atılacak. Eğer sizler de rise Online oynamak istiyorsanız ve kendinize bir ekip arıyorsanız bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Oradan yerinizi şimdiden ayırabilirsiniz. Sınırlı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama hızlı bir şekilde X kasmak isteyen, doğru bir şekilde X kasmak isteyen, bu level kasma sürecini bir an önce aradan çıkartıp doğru slotlarda tek başınıza ve birlikte klan arkadaşlarınızla güzel farmlar atmak istiyorsanız Discord sunucuma beklerim. Canlı yayınlarda da Bahadır ekibe gelmek istiyorum diye bana söylerseniz oradan konuşuruz. Tabii ki ekibe başlayacak arkadaşlar için bazı gereksinimler olacak. Bu gereksinimlerin hiçbirine karar vermedim daha. Hangi premium'a başlanacak, neler yapılacak, pus olarak ne alınacak ya da item yapma, GB satma gibi şeylerimiz olacak, sınırlarımız olacak. Ve size şunun garantisini verebilirim. Rise Online yeni server çıkarttığı zaman GB Zaten inanılmaz yüksek başlayacak. 3000-4000 lira başlar diye düşünüyorum GB. Bir GB 3000-4000 lira civarlarında çok rahat olur diye düşünüyorum ilk bir haftalık süreçte. Sonrakisinde süreçte stabil olarak azalacak doğal olarak. Ortalama 1000 lira civarında bir GB'sinin olacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Server seçimimizi doğru yapmamız çok önemli. Bu da ayrı bir seçenek olacak bizler için tabii ki. Bunu Discord'da ortak bir kararla, nedenleri ve sonuçlarıyla birlikte size konuşacağız. Onun dışında yeni serverlara başlamadan önce hangi premium'u almanız gerekiyor? Nasıl ilerlemeniz gerekiyor? Bunlarla alakalı tabii ki sizlere video çekeceğim. Elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olacağım. Sizlerin merak ettiğiniz içerikleri varsa, merak eden arkadaşlar işte kanka şu varmış, bu varmış. Özellikle yeni başlayan oyuncular videonun altına yorum olarak belirtsinler. Ben de elimden geldiğince o yönde videolar atmaya çalışacağım. Şu an 11 günümüz var. 11 gün sonra, ben bugün şu an ayın 15 Ocak. 26'sında yeni server başlayacak. Cuma akşamı bir kitleneceğiz. Uyumak yok. Dinlenmek yok. 2 günde 3 günde level sınırını çözüp görev itemleriyle inanılmaz keyifli bir PK'lar başlayacak. Tavsiye ediyorum. Zaten ilerleyen videolarda da detaylarını konuşuruz sizlerle. Videomuz uzun olmadı. Bir duyuru videosu olmuş olacak sizlere içinde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın abi. Bütün güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.